iPhone SE 3. nesil telefonlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. iPhone SE 1. nesil telefonu kullanan bir insan olarak. Şimdi burada öncelikle SE serisinin çok önemli bir avantajı var. Bunlar genelde Apple tarafında şöyle bir şey oluyor. Donanımda herhangi bir kısılma olmadığı için telefon gerçekten çok güçlü oluyor. Ama başka taraflarda kısılmalar olabiliyor. Ve fiyat performans olarak iOS işletim sistemini kullanmak isteyenlere hitap eden bir seri oluyor SE serisi. Bu birinci nesil beri böyleydi. Onu söylemek istiyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. SE 3. nesil için ne düşünüyorsun diye hani en baştan söyleyecek olursanız, evet böyle bir şey gelmeli ama bu şöyle olacak böyle olacak kısmı biraz erken. Gelecektir elbette. Güncel iPhone 13 mini gibi değilse bile, iPhone 13 gibi değilse bile biraz bazı kırpılmalarla gelecek. Ama buradaki en büyük avantaj şöyle oluyor SE serisinde. İşletim sistemi, yani iOS sürümünü alıyorsunuz. İşletim sisteminiz iOS oluyor. Bunu kullanmak istiyorsanız. Onun haricinde fiyat konusuna geleceğim. Onun haricinde bir de tabii ki de işlemciniz, yani o Yonga seti en üst seviyelerden birisi oluyor. İki avantaj önemli. Uzun yıllar güncelleme alıyor ve onun haricinde işlemci olarak diyelim, işlemci çip Yonga serisi iyi oluyor. Ya en günceli oluyor ya da bir önceki nesil olabiliyor, fark etmez. Bir şekilde en iyi, en ideal serilerden birisi. Buradaki iPhone SE 3. modelde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi işte bildiğimiz gibi işte tasarımı şöyle olacak, şöyle gelecek, böyle olacak falan diye söyleniyor. Bunları aslında birazcık daha kenara bıraktı. Daha Türkiye açısından biraz daha düşünmek gerekiyor bence. Öncelikle fiyattan biraz konuşmamız gerekiyor. Şimdi iPhone SE birinci nesil dönemine göre 2016 yılında 2500 lirayla 1800 küsür lira arasında o aralarda satıldı. 2016, 2017 ve 2018 yıllarına kadar. Şimdi bu aralığı asgari ücret ve kur bazlı baktığınız zaman o dengeyi o şekilde sağlamanız gerekiyor. Biraz da gerçekçi düşünmek gerekiyor. Şimdi iPhone SE ikinci nesilde gerçekten çok güzel bir şey yaptılar. Hani birincisini bıraktım şimdi kenara. İkincisinde iPhone SE ikinci nesilde oradaki en büyük fark bu telefonun 4600 küsur liralara kadar düşmesiydi. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok mu ucuz? Şimdi şöyle düşünmeniz lazım. O telefonun fiyatı 600, 500, 600 daha da artan giden bir Amerikan, İngiliz, işte Avrupa tarafında Euro, sterlin ve dolar bazlı bir fiyatlandırması vardı. Bunu da Türkiye bazlı düşündüğünüz zaman ve vergileri de üstüne koyduğunuz zaman 4600 küsür liraya o telefonu almak muazzam bir iyiydi fiyattı, onu söyleyeyim. Yani başka bir şey yoktu, onu da söyleyeyim. Yani inanılmaz bir şeydi. Burada şöyle bir şey var. Android tarafında rakipler yok muydu? Elbette vardı tabii ki ama bizim konumuz o değil. İnsanlar iOS tarafında bir şey kullanmak istediği için aslında bunu söylüyoruz. Dolayısıyla hani böyle bakabilirsiniz. Bu iyiydi. SE3 nasıl olur derseniz ucuz diye bir şey çok fazla kalmadığı için beklemek lazım. Ama yine de o vergileri ve kuru bir şekilde dengeleyip bir fiyat ortaya çıkartırlarsa ki çıkartacaklar, yine de dengeli olacaktır. Ama tabii burada da şöyle bir şey var. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar yine çok yüksek görünüyor o fiyat. Düşünmeniz gereken ve not düşmeniz gereken bir şey. Şimdi bekleyelim mi sorusu var burada. Öncelikle beklenecek bir şey yok arkadaşlar. Elinizdeki güncel iPhone'lardan, yani iPhone istiyorsanız diye söylüyorum. Android tarafında seçenekler fazla.
iOS kullanmak istiyorsanız burada iPhone 7 gibi telefonları almayın artık bu saatten sonra. İşte iPhone 11'i buldum. İşte iPhone 12'yi buldum şu fiyata alayım mı? Evet, gerçekten almak istiyorsan alabilirsin. Uygun fiyata bulduysan, o karşılaştırmayı yaptıysan ve uygun fiyata bulduysan onu o şekilde tercih et. Hiç iPhone SE 3. nesil falan bekleme. Onu çıktığı zaman o şekilde düşünürsünüz. Ha, şöyle yapayım mı? Mesela elimde bir iPhone var. Kullanmaya devam edeyim. Kesinlikle ne olursa olsun iPhone, Android fark etmez. iOS, Android fark etmez. Elinizdeki modelleri elbette kullanmaya devam edeceksiniz. Yeni bir şey almaya kalkmak çok büyük bir saçmalık. Bunu da söylemek istiyorum. Elbette devam edeceksiniz. Elimde bir telefon var. Bunu kullanmaya devam ediyorum. Şu anda bir şey düşünmüyorum. Evet, bunu yapın. Bu çok önemli bir şey. Bu ayrı bir şey elbette. Fiyat konusunu bu şekilde kapatıyorum. iPhone SE ikinci nesille aşağı yukarı aynı olacaktır. Onu o şekilde hesaplarsanız ortaya bir şey çıkar. Ben şu anda bunları konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten hani farazi bir şey olur. Çıkış fiyatını konuşacağız ama pahalı kalacaktır. Şu anda iPhone SE'ye bakın. Mevcut fiyatına 6000 küsür liralarda satılıyor. Baktığınız zaman daha uyguna da bulabilirsiniz elbette. Ama ben mağazası olan bir yerde böyle bir şekilde garanti şeyiyle düzgün bir şekilde o telefonu 4600-4500 küsür liralara, ilk 4200'e mi de mi vardı tam hatırlamıyorum. Bakmak lazım. O civarlarda olması iPhone SE ikinci nesilden bahsediyorum. Şu anda mevcut. Bu iyi bir şeydi. Gerçekten iyi bir şeydi. Onu almak isteyenler tabii ki de o şekilde tercih edebilirdi. Hani oradaki fiyatlandırmadan dolayı başka bir alternatif yoktu. Fiyatlandırma iyi diyelim. İşte işlemcisi iyi diyelim, yongası iyi diyelim tabii ki de. Çünkü onda düşük, orta, üst öyle bir şey yok. Apple'da tek bir işlemci var, onu veriyor. Ya bir önceki nesil jenerasyon üretimde olan işlemciyi koyuyor. Günceli daha iyi. Apple'ın en büyük artısı bu. Tamam, işte bunları bu şekilde düşündük. Peki iPhone serisinin en büyük dezavantajı nedir derseniz şu arkadaşlar. Bir takım özelliklerden kırpılmış olabiliyor. Peki daha da aç bunu birazcık daha hani kabaca en basitinden şöyle söyle dersen şöyle. iPhone SE serisinin en büyük dezavantajı demeyelim de yani onu kullanmasını bilmek gerekiyor. Sevmek gerekiyor daha doğrusu kullanmasını bilmekten. Kabul etmek gerekiyor. Bu da doğru bir tanım olabilir. Tasarımı. Yani tasarım baktığınız zaman iPhone SE birinci nesilde de vardı. Eskiydi. Eski seri iPhone 5S'ten kalan bir tasarım. iPhone SE 2'ye baktığınız zaman da onlar iPhone 7'den kalan tasarımlardı. iPhone 8'den kalan tasarımlar. Yani şu anda mevcut iPhone 13 mini gibi bir tasarımı çok koyarlar mı? O zaman o olacak. Hani ismi değişen bir şey olduğu için biraz daha farklı yapmaları gerekiyor. Hal böyle olunca onun bir farklı bir şey olduğunu hissediyorsunuz. O zaman hani iPhone 13 mini ile çakıştırmak istemeyeceksin de sen onu. Tabii sadece tasarım demek doğru değil elbette. Bazı özellikleri kırpılmış olabiliyor. Ama genel tabloda kullanıyor musun? Gayet de mis gibi kullanıyorsun telefonunu. Bunu söyleyelim. Tasarımını sevmen gerekiyor. Ekran boyutunu birazcık daha o şeyi sevmen gerekiyor. Kapasite olarak da genelde artık yüksek oluyorlar. O da ayrı bir şey. Ama iPhone SE 3. nesil çıkarsa klasiklikten uzaklaşmak istemeyenler için bir şekilde tercih edilebiliyor. Şimdi iPhone'ların genel olarak sıkıntısı şu olabiliyor bazı telefonlar. iPhone'lar batarya konusunda Kötü bir performans sergiliyorlardı. Bu konuda bir iyileşme olduğunu biliyorum. Ama iPhone'lar o konuda hani aklınızda bir soru işareti kalırsa bu. Ama şöyle iyi bir şey var. Kendi markasının yerine oturtmaya çalışan Apple'ın kendi teknik servisi pahalı olacaktır. Oraya gitmek istemeyeceksinizdir garanti süresi dışında ki zaten garanti süresi geçtikten sonra bozuluyor. İyice kullanılmaz hale geliyor. O zaman da zaten çok yüksek ücretler talep ediyorlar. Neyse, o tarafa çarpıtmayalım. Şimdi buradaki mesele şu. Teknik servis yüksek fiyat isteyeceği için şöyle bir güzellik var. Kendim değiştirmek istiyorum ya da değiştirteceğim, fark etmez. O yan sanayi bir şekilde devam ediyor. Yan sanayi o üreticiler kendi markasını oturtmaya çalışıyor. İşte öyle %100 orijinal Apple batarya, iPhone batarya gibi saçma sapan argümanlarla değil. Gerçekten hani kendi markasını oturtan, sertifikalarını alan yan sanayi bataryacılar bunu bir şekilde, bunlar bir şekilde o dengeyi sağlıyorlar ve yeni iPhone modellerini de sadece iPhone diye düşünmeyin. Diğer telefonlar için de yapıyorlar bir şekilde. iPhone'da çok görüyorum onları. Yeni iPhone modelleri için de hemen bataryalarını getiriyorlar. Mesela iPhone SE ikinci neslin yan sanayi bataryası var mı? Evet var. Bunu da söylemek istiyorum tabii ki de. Bu da güzel bir şey. Evet, iPhone SE 3. nesille ilgili evet böyle telefonlar gelmeli. Gelişmiş olan ülkelerde tercih etmek isteyenler var. O kalıpta, o tasarımda, o çizgide kalmak isteyenler var. Gelişmekte olan ülkelerde de fiyatlar konusunda kabul edilebilecek bir seviyede olursa ve o ülkelere özel fiyatlandırmayla çıkarsa tercih edilecektir. Bunu da söylemek istiyorum. Bazı ufak tefek kırpmalar var. Bunlar olağan şeyler, kabul edilebilecek şeyler ama şu konuda içiniz rahat olacak ki Apple tarafında çok kötü telefon kalmadı. Onu söyleyeyim ve şöyle de bir şey var. İşlemcisi üst olacaktır ve onun haricinde telefon yazılım olarak uzun yıllar güncelleştirme alacaktır. Evet, çıkarsa güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.